Selam YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Bu videomda uzun zamandır çekmediğim futbol A S M R olacak. Öncelikle Galatasaray'ı ve Galatasaraylı abonelerimi tebrik ederim. Şampiyon oldunuz. E, bu arada Fenerbahçe Beko basketbol takımını da tebrik ederim. E, onlar da dün akşam çok güzel bir galibiyet alarak Avrupa'nın en iyisi oldular ama Fenerbahçe futbol takımına gelince şimdi Hatayspor Fenerbahçe maçını izledim. dört iki bitti. Berbat bir futbol. Yani ne hakeme bahane bulsunlar ne de yok yapıymış, şuymuş buymuş. Artık Ali Koç'un istifa etmesi gerekiyor. Bir Fenerbahçe taraftarı olarak eğer Ali Koç bu sene istifa etmezse Fenerbahçe maçlarını izlemeyeceğim. Yani orada maçı izlerken küçük bir taraftar gördüm tribünde. O anda e, kamera ona doğru döndü. Çocuk ağlıyordu, yazık ya. Gerçekten yani Fenerbahçe'yi düşürdükleri durum çok kötü. Yani Ali Koç yedi sene oldu Fenerbahçe'nin başkanı olalı. Yani koltuğa da yapıştı, bırakmıyor. Neden bırakmıyor onu da bilmiyorum ama artık bir Fenerbahçe taraftarı olarak Ali Koç istifa etmeli ve birçok futbolcu Fenerbahçe'den gitmeli. Bunların başında Edin Dzeko, Yusuf El-Nesri, Tadic, Szymański, Livakovic. Yani bunlar artık Fenerbahçe'de kalmamalı. Fenerbahçe'de kalacak, kalması gerekenler Skriniar, harika bir futbolcu. Ondan sonra Talisca, yani bilmiyorum yani ne yapmaya çalışıyorlar. Ben anlam veremiyorum. O kadar kötü bir futbol, o kadar kötü bir futbol ki yani haftalar önce ligden düşmeyi garantilemiş bir Hatayspor'a dört birdi. Son saniyelerde İrfan Can bir gol attı ve dört iki bitti maç. Yani ben şoktayım ama bir yandan da iyi oldu diyorum. Ali Koç belki bu e, yenilgiden sonra istifa eder ama hiç zannetmiyorum. Ama istifa etmesi için bir Fenerbahçe taraftarı olarak elimden gelen her şeyi yapacağım. Yani artık bırakmalı. Bırakmalı. Yani ben anlam veremiyorum. Yani Türkiye'de herkeste bir koltuk sevdası. Ee, nedendir bilmiyorum. Yani Avrupa ülkelerinde, diğer Asya ülkelerinde eğer bir başarısızlık varsa bu e, devlet yönetimi olsun, futbol yönetimi olsun hemen istifa ediyorlar. Ama bizde maalesef, maalesef diyorum, o koltuğa yapışıyor ve e, istenmediği halde o koltukta yıllarca kalıyor. E, umarım Ali Koç bu e, yenilgiden sonra, yani Fenerbahçe yenseydi yine ben Ali Koç'un istifa etmesini zaten istiyordum. Yani biz bir divan kurulu üyesi değiliz. İmza veremiyoruz ama burada e, Fenerbahçe'nin başında gelecek kişiler geçici ama biz taraftarlar yıllardır, yıllardır Fenerbahçe stadına giderek olsun, Fenerbahçe ürünlerini alarak olsun, Fenerbahçe'mize her zaman destek oluyoruz. Ama yani çok kötü ya. Yani yedi sene oldu. Ali Koç'un döneminde Fenerbahçe şampiyon olmayalı on bir sene oldu. Artık bırakmalı. Bırakmalı yani. Ali Bey, buradan bak saygısızlık da yapmak istemiyorum. Sonuç itibariyle iyisiyle kötüsüyle Fenerbahçe'nin başkanıdır şu anda ve Fenerbahçe'ye e, iyi veya kötü destekleri olmuştur. Ama artık Ali Koç Bey istifa etmeli. Burada e, çünkü yani bu, bu şekilde bu şekilde devam edemez.
Oğlum, ne yapıyorsun sen?
Kesinlikle bu şekilde devam edemez. Zaten takımda e, ne moral kalmış ne motivasyon. E, bakıyorum Osayi geçen sene harikalar e, yapan futbolcu bu sene yok. İrfan Can yedek oturtuluyor.
İsmail, Ahtapot İsmail diyorduk. İsmail yedek oturtturuluyor. Ee, yani Djiku, Beka, yani bunlar harikaydı. Beka bir maç oynamadığı zaman e, biz tepki gösteriyorduk. Yani ne oldu bunlara? Ya Mourinho'dan kaynaklı ya da yönetimden kaynaklı. Adamlar bir şeyden mutsuz yani, futbolcuların yüzünden belli. Mutsuz oldukları. Ee, geçen sene takır takır top oynayan takım bu sene her maçta, hele ki son maçlarda havlu attı. O yüzden yönetim istifa diyorum bir taraftar olarak. Siz sevgili abonelerim de e, videonun altına konuyla ilgili yorumlar atarsanız mutlu olurum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçe taraftarı olarak, Fenerbahçe taraftarı olmayan Galatasaraylı kardeşlerim, Beşiktaşlı kardeşlerim, Trabzonlu kardeşlerim veya Anadolu takımında destekleyen kardeşlerim de e, benim düşüncelerim hakkında yorum atmasını e, istiyorum. Onlar da yorumlarını yazsınlar, iyi veya kötü. Tabii ki yorum yazarken birbirimize hakaret etmeyeceğiz. Çünkü kimsenin kimseye hakaret etmeye hakkı yok. Sonuç itibariyle ezeli bir rekabet içerisinde yıllardır Fenerbahçe ve Galatasaray mücadele ediyor. Tabii ki biri şampiyon olacak. Yine Galatasaray şampiyon oldu. Onu tebrik ediyoruz. Şöyle düşünün, Fenerbahçe olmasa ee, Galatasaray daha ikinci yarıya başladığında şampiyonluğunu ilan edecekti belki de. Ama böyle bir ligin de tadı olacağını düşünmüyorum. Ee, Galatasaray olmasa hakeza Fenerbahçe aynı şekil, Beşiktaş olmasa aynı şekil. Bak ne yaptı, bütün derbileri kazandı. Galatasaray yendi, Fenerbahçe'yi yendi ve onlara puan kaybettirdi. E, Trabzon öyle yani ve diğer Anadolu takımları hepsi birbirinden değerli. Bu sadece bir spor. Hepimiz farklı takımlara gönül vermiş olabiliriz ama sonuç itibariyle maç bittikten sonra hepimiz kardeşçe ve arkadaşça.
Birbirimize e, davranmalıyız. Zaten kendi ailemizin içinde de Fenerbahçeli olan var, Galatasaraylı olan var, Beşiktaşlı olan var, Trabzonsporlu olan var. O yüzden e, maç bittikten sonra olay bitmiştir. Yine kardeşliğimize, dostluğumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Bu videoyu çekmemin sebebi Ali Koç istifa diyorum. Olur da belki sesimizi duyururuz. Yani e, küçük kanal büyük kanal diye bakmayacağız. Çünkü bir Fenerbahçe taraftarı olarak e, ya evde çocuklarım diyor ki baba biz ne zaman şampiyon olacağız? Ben artık önümüzdeki sene diyemiyorum. Ali Koç başımızda kalırsa yine şampiyon olan olacağımıza inanmıyorum. O yüzden Ali Koç istifa diyorum. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, video yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.